Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, her günü kazanmaya kazandırmaya devam ediyoruz. Yine Çılgın X1'de güzel kazançlar sağladık. Olasılık kombinasyonun yine deneme tahminleri, ikinci deneme tahminlerinin sizlere dün paylaşım yapmıştım. Onda da az çok güzel kazançlar oldu. Onun dışında da arkadaşlar ekranda gördüğünüz topluluk bölümünde yine 4-5 gündür paylaşım yaptım ve yılbaşından önce de aynı şekilde devamlı paylaşım yaptım. Canlı bahis tahminleri. Arkadaşlar burada zaten görüyorsunuz ekranda 1.5 üst tahmin ediyoruz. Burada zaten risksiz olduğunu belirtiyorum. Diyorum ki arkadaşlar futbol risksiz toplam gol 1.5 üst tahminidir. Oran arttıkça oynayın. Maçta gol yoksa diyoruz 0.5 0.5 3 açılmışsa, yani 0.5 üst gol açılmışsa oran arttıkça maç bitimine kadar oynuyorsunuz. Bunları her gün zaten ekranda sizlere gösteriyorum ki bazı arkadaşlar hala bunda ısrarla ben bir tane bahis alıyorum diyor vesaire diyor. Neyse. Arkadaşlar ekranda görüyorsunuz. Tek sadece maçla yine dün de aynı şekilde kazanmıştık. Bir önceki gün de aynı şekilde 60 bin, 30 bin, 40 bin, 50 bin, 62.500 TL. Tabii ki bunu her seferinde söylüyorum. Bütçeye göre arkadaşlar ilk kupon 4000 TL, ondan sonraki kuponlarda 2500 TL şeklinde. Gördüğünüz gibi 5.54 ücretsiz paylaştığımız kupon arkadaşlar topluluk bölümünde yine kazanç sağladı. 5.54 oran, 3.41 oran. Aynı şekilde 2.77, 2.98, 2.56, 2.30, 2.05, 1.88, 1.62, 1.49. Zaten başlangıcı 1.49'da 4000'i görüyorsunuz arkadaşlar en altta. Şimdi arkadaşlar öncelikle kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar ekranda görüyorsunuz iki beğeni var. Yani ondan sonra diyorlar ki hocam neden canlı bahis daha fazla paylaşmıyorsun vesaire. Görüyorsunuz arkadaşlar daha dün de bunu biliyorsunuz ki aynı şekilde sizlere belirttim. Bu kupon da arkadaşlar çılgın seviye 2'de Çılgın X1'in seviye 2'si kampanyalı, biliyorsunuz ki 5000 TL'den açtım. Herkese aynı gün ödemesi 5000 TL ödemeyi kaldırdım. Yani 10.000 TL üyeliği ama onu kaldırdım. 5000 TL'den Çılgın X1'e katılabilirsiniz arkadaşlar. Bunu tekrardan sizlere söylüyorum. Kampanyalı şekilde. Çılgın X1'in aynı şekilde seviye 2 kuponu bu da arkadaşlar. Bu da kazanç sağladı. Onun dışında da canlı bahislerimizden de kazanan oldu. Dün de zaten arkadaşlar yine ekranda görüyorsunuz. Güzel kazançlar sağlandı. Ondan önceki gün de aynı şekilde arkadaşlar görüyorsunuz 61.000 kazanç sağladı. Yani arkadaşlar güzel kazançlar sağlanıyor ama yine beğeni yok. Yine beğeni az. Abone olanlar az. Yani arkadaşlar düzenli şekilde bunu karşılayacaksınız. Düzenli şekilde paylaşım olacak. Emeğin karşılığı arkadaşlar her zaman söylüyorum, üye olacaksınız. Gerçek tahminlerle kazanacaksınız. Kendinize, hayatınıza yeni bir düzen kuracaksınız. Düzenli şekilde söylediğim şekilde oynadığınız sürece Aynı şekilde kazanç sistemlerinin nasıl devam etmesi gerektiğini zaten söylüyorum. Her seferinde bunlara uyduğunuz sürece her zaman kazanırsınız arkadaşlar. Kazanmama ihtimaliniz yok. Zaten her gün şu anda yeni sistemde Çılgın X1'de kazanç oluyor. Seviye 2 kazançları da zaten arkadaşlar çok güzel kazançlar sağladık. Dün de aynı şekilde, bugün de aynı şekilde. Şimdi abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Çılgın X1'in seviye 2'si arkadaşlar haftalık 10.000 TL, ben onu aynı gün kazançtan 5.000 TL şeklinde yapmıştım. Yani 5.000 ödeme yapıyordunuz. 5.000 de aynı gün kazancından ödüyorsunuz. Her gün kazanç oluyor zaten. Yalnız şöyle bir şey oldu. O 5.000'i kaldırdım ben biliyorsunuz ki arkadaşlar. Kampanya olarak 5.000 TL'den açtım. Herkes yararlansın diye arkadaşlar. Yani sonra işte kampanya bittiği zaman böyle oldu, şöyle oldu. İşte 2 günden bir şey olmaz, 3 günden bir şey olmaz. Beni de üyeliğe alın. Böyle şeyler çok oluyor çünkü arkadaşlar. Bunu da tekrardan sizlere söylemek istiyorum. Bu arada çılgın oranda da arkadaşlar 1 milyon 200 bin üzeri kazanç sağladık. Bir haftada 3. kazancımız oldu. Tabii ki 3 kazançın toplamı da 2 milyon üzeri geçti. Çılgın oran da değişti biliyorsunuz ki arkadaşlar. Çılgın oranda biliyorsunuz ki 20 TL ile 100 TL arası bahis yapıyorsunuz onda. O düzenli şekilde oynuyorsunuz. Onda da arkadaşlar kampanya yapmıştım. Biliyorsunuz ki haftalık biliyorsunuz ki üyeliği 40.000 TL onun. Onda da arkadaşlar ne yaptım arkadaşlar? Haftalık alana aylık olarak üyelik veriyorum. Kazanç sağlıyor. Bir aylık ödemesini yapmıyor. Sadece haftalığını yapıyor. Bir ay içinde kazanç sağladığının %25'ini ödeme yapıyor arkadaşlar. İsteyen de 3 haftalık fiyatına da arkadaşlar bir aylık satın alabiliyor. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum.
Gün için sizlere olasılık kombinasyon maçlarından vereceğim arkadaşlar. Olasılık kombinasyon tekrardan başlayacak. Yalnız hala sistem bitmedi. Yaklaşık bir hafta sonra bitmiş olacak inşallah. Onunla ilgili de çok uğraşıyoruz. Biliyorsunuz ki olasılık kombinasyonda da çok büyük rekorlar kırdık. Şimdi arkadaşlar olasılık kombinasyon nedir bilmeyenler için olasılık kombinasyon belli sayıdaki maçı birbiriyle kombin etmek anlamına geliyor. Kombinasyon sıralaması yok. Sadece işte iki tane sabit, bir tane farklı şekilde kupon yapıyorsunuz. İster üçlü ister dörtlü ama bir tanesi farklı olacak şekilde yapıyorsunuz. Bunun dışında bütün maçların kazanmasına gerek yok. Belli sayıdaki maç geldiğinde zaten kombinasyon sıralamasına göre yeterli oluyor. Kazanç sağlamış oluyor. Toplamda 7 tane bugün için tahmin çıkardım sizlere arkadaşlar. İstediğiniz gibi değerlendirme yapabilirsiniz. İlk maçımız Göztepe karşılaşması arkadaşlar. Maç sonucu 1. Kayserispor karşılaşması maç sonucu 1. Roda karşılaşması 2.5 üst. Venlo karşılaşması 3.5 üst. Brighton karşılaşması 3.5 üst.
Granada karşılaşması 2.5 üst. İsterseniz iki tane 2.5 üstü birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Birleştirdikten sonra da bir tane farklı farklı seçebilirsiniz kombinasyon olarak. Daha yüksek oranlı olmasını istiyorsanız. Onun dışında bütün kombinasyonları yapın arkadaşlar. İster tekli, ister çiftli, ister üçlü, ister beşli. Ama en az 3'e kadar, yani birinci, ikinci, üçüncü. Zaten iki maç hariç toplam 5 tane maç zaten tek maç, tek maç olarak da değerlendirme yapabilirsiniz. Bütün sistemi yaptıktan sonra da sistem yapmak isterseniz sistem 6-7 yapabilirsiniz. O da 6 tanesi geldiği zaman misli değerini kazanırsınız. Bu şekilde arkadaşlar. İki tane zaten 3.5 üst yaptım iki maçı. Zaten o iki maçı 3.5 üst yaptıktan sonra diğer 2.5 üstleri seçmedim. Onları da 2.5 seçebilirdim ama ikisini sürpriz olarak değerlendirdim. O iki tane sürprizi yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz gibi istiyorsanız 2.5 üst değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. İki tane maçta. Şimdi bunun dışında Göztepe karşılaşması, Kayserispor karşılaşması sürpriz olarak da arkadaşlar iki maçında handikaplı ev sahibinin kazanmasını düşünüyorum. Onu da ayrı olarak arkadaşlar sürpriz olarak değerlendirme yapabilirsiniz.
Değerli arkadaşlar, biraz evvel bahsettiğim gibi Çılgın X1'de biliyorsunuz ki aynı şekilde arkadaşlar her gün kazanç sağlamaya devam ediyoruz. Kampanyalı aynı şekilde arkadaşlar seviye 2'miz biliyorsunuz ki haftalık 10.000 TL'ydi. Onu 5.000 TL'den tekrardan arkadaşlar kampanya olarak yaptım sizlere. Yararlanın, her gün görüyorsunuz kazanç sağlıyoruz arkadaşlar. Siz de düzenli şekilde kazanç sağlayın. Kazanç sistemlerinde zaten her zaman biliyorsunuz ki kazanabilirsiniz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar seviye 1'i var. Seviye 1'de Çılgın X1'in seviye 1'i haftalık 20.000 TL arkadaşlar. Onun da 10.000 ödeme yapıyorsunuz. 10.000 de aynı gün kazançtan şeklinde. Onda sınırsız kupon arkadaşlar. Sınırsız canlı ve basketbol tahmininde canlı olarak gönderim yapılıyor. Onun dışında 10 tane kombine kupon gönderiliyor. Topluluk bölümünde biraz evvel kazanç sağlamıştık. İlk yarı MS tahminleri gönderiliyor. Mesela şu anda seviye 2'de Çılgın X1'in seviye 2'sinde bir tane ilk yarı MS geldi. Arkadaşlar seviye 1'de de 3 tane geldi. Aynı şekilde bu şekilde kuponlar veriliyor. Bu şekilde seviye 1'de de gönderiliyor. Ona göre de nasıl isterseniz o şekilde oynuyorsunuz. Kazançları görüyorsunuz. Toplam şu anda 300 bini geçti kazanç, toplam kazanç. İki sistemin kazancı da arkadaşlar 600 bin üzeri oldu.
Onun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki biraz evvel bahsettiğim seviye 2 var. Seviye 2 Çılgın X1'de haftalık 10.000 TL. Onu da arkadaşlar kampanyalı yaptım. 5000 ödeme, 5000 aynı gündü. O aynı günün kazancını kaldırdım. Yani aynı gün ödemesi yok. Sadece 5000 TL olarak haftalık yararlanabilirsiniz. Seviye 2'de ne var arkadaşlar? Çılgın X1'in seviye 2'sinde. Zaten topluluk bölümünde de aynı seviye 2'den paylaşıyorum. Arkadaşlar onda 5 tane kombine kupon var. Onun dışında arada tekrardan kombine kupon da atıyorum çıkarsa. Onun dışında arkadaşlar ilk yarı MS tahminleri var. Mesela dün aynı şekilde 1'den 0'da kazandı. Bulduk onu da. Onun dışında arkadaşlar futbol canlı bahisleri aynı şekilde hız kesmeden devam ediyor. Çok dikkatli ilerliyoruz arkadaşlar. Çok dikkat ediyoruz. Mesela dünün bir önceki günün 98 şikeli maç tespiti vardı. Aynı gün arkadaşlar pazar günü, yani dünde de 63 tane. Yani çok dikkatli ilerliyoruz arkadaşlar. Çünkü hiçbir şekilde kaybetme olasılığımız olmasın diye artık bu şekilde devam ediyoruz. Zaten biliyorsunuz ki kazanç sistemleri arkadaşlar hiçbir sisteme benzemez, hesap sistemiyle yapılıyor. Ben de maç yorumcusu değilim. Veri bilimciyim. Bununla alakalı özel çalışmalar ve çok büyük emek harcıyorum. Emeğin karşılığı da hiç kimse vermiyor. Bunu da açıkça söylüyorum arkadaşlar. Beğeni atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz vesaire. Bu kadar kazanç sağlayan dünyanın hiçbir yerinde hiçbir sistem yok. Gözlerinizi iyi açın diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 20 günü geçti. Nereden baksanız 23-24 gün oldu. Her gün kazanç sağlıyor. Yani böyle bir sistem yok. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar seviye 3'ümüz var çılgın oranın. Çılgın oran diyorum. Çılgın X1'in. Çılgın X1'in arkadaşlar seviye 3'üne de katılabilirsiniz. Bütçeniz azsa yavaş yavaş ilerlemek istiyorsunuz. O da haftalık 2500 TL'den yararlanabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar 10 içeriğinde seviye 3'te de ne var arkadaşlar? Bir adet kombine kupon var. 3 adet de canlı bahisli günlük devam edebilirsiniz arkadaşlar. Onda da güzel kazançlar sağlıyoruz. Değerli arkadaşlar son olarak çılgın oranın biliyorsunuz ki dün yine 1 milyon 200 bin üzeri kazanç sağladı çılgın oranda. Çılgın oran nedir arkadaşlar? İşte skorlar, ilk yarı MS'ler, yüksek oranlı tahminlerden oluşan kuponlar sadece gönderiliyor. Sınırsız kupon arkadaşlar. Sınırsız kupon olduğu için 20 TL ile 100 TL arası oynuyorsunuz. Bu şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar. Mesela dün 34 tane kupon çıktı arkadaşlar. İlk defa, yani son 3 yılda ilk defa çok fazla kupon tutturduk. 24 tane birden kupon tuttu arkadaşlar. Çılgın oranda. Çılgın oranda da güzel, o da değişti biliyorsunuz ki o da büyük kazançlar sağlayacak. Tabii ki arkadaşlar 20 TL ile 100 TL arası oynuyorsunuz. Bunu da bu şekilde devam ettiğinizde ne oluyor arkadaşlar? Büyük kazanıyorsunuz. Küçük beklemiyorsunuz. Hedefiniz de büyük ve büyük kazanç sağlıyorsunuz. Çılgın oran haftalık 40.000 TL arkadaşlar. Aylık olarak artık veriyorum. Bunun nedeni ise Aylık olarak üyelik almıyorsunuz. Haftalık olarak alıyorsunuz. Bir ay içinde de ne oluyor? Kazanç sağladığınızda 1 ila 10 milyon arası kazanç sağladığınızda arkadaşlar %25 ödeme yapıyorsunuz. Sistemi bu şekilde yaptım. Tabii ki isteyen de bir aylık 3 haftalık fiyatına satın alabilir. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Arkadaşlar lütfen sadece üye olmak istiyorum yazıyorsunuz. O an hazırsınız, ödemenizi yapacaksınız. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Arkadaşlar karar verdiniz, o üye olmak istiyorum diyorsunuz. Bu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Bilgilendirme zaten yapıyoruz. Arkadaşlar ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapıyoruz. Kuponlarınızı gönderiyoruz. Ondan sonra kuponları da gece 12 ile 6 arası gönderim yapılıyor. Onun dışında da bahis yapmıyorsunuz arkadaşlar. Düzenli oynuyorsunuz. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin arkadaşlar. Her gün ne kadar kazanç sağlıyoruz görüyorsunuz zaten. Böyle bir kazanç sistemi hiçbir yerde yok. Zaten biliyorsunuz ki Çılgın X1'in özelliği her gün kazanç sağlaması. Diğer sistemlerden tamamen bağımsız ve farklı. Her şeyi farklı. O yüzden de arkadaşlar şu anda zirveyi göreceğiz. Çünkü hiçbir gün kazanç olmadan kapatmadık. En güzel kazançlarla yine kazanmaya devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, şunu da söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki son zamanlarda bu kadar kazanç sağlıyor ve herkesin dikkatini çektik. Sosyal medyada da bayağı bir konuşan var kuponları. Şimdi bunlarla alakalı bazı arkadaşlar yazıyor işte hocam sizlerin kuponu işte kazanan ona koymuşlar, işte nesinin şurasında oluyor böyle. Arkadaşlar çok sayıda üye var. Oradaki üyede de üyelikleri olanlar var. Oradan da paylaşım yapan var. Oradan da oynayanlar var paylaştıkça. Yani bunun önüne geçme ihtimalimiz yok. Biz kuponları gönderiyoruz. Bunun takibini yapma olasılığımız yok. O yüzden de kuponlar kiminse kimin bizi ilgilendirmez arkadaşlar. Biz gönderiyoruz. Kazanıyor mu? Kazanıyor. Bizim için önemli olan budur arkadaşlar. Önemli olan hizmet. Bunu da en iyi şekilde yapan tek kanalız arkadaşlar. Tabii ki şunu da söylemek istiyorum. Maç yorumu kanalı zaten arkadaşlar onların sistemi farklı. Tamamen maçları izliyorlar, takip ediyorlar. İşte her şeyi biliyorlar. Çoğu kişisi biliyor. Onlarla alakasız bir kanal burası arkadaşlar. Çünkü burası tamamen bağımsız. Buradaki sistem nasıl söyleyeyim size hesap sistemiyle yapılıyor arkadaşlar. Yani yorum kanalı değil. Ben de veri bilimciyim. Maç yorumundan, takımlardan veya oyunculardan hiçbir şekilde anlamam. Bu nedenle de arkadaşlar analiz kısmındayız biz. O yüzden de arkadaşlar bu şekilde sizlere tekrardan bunu söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, topluluk bölümünde takip edin. Oradan da kazanç sağlıyoruz. Her gün olduğu gibi yine işte 62.500 TL yine kazanç sağladık. Aynı şekilde dünün videosunda yine kazanç sağladık. Ondan önceki gün kazandık. Ondan önceki gün kazandık.
24. güne girdik ve 24. günde aynı şekilde kazanıyoruz. Kazanmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bahsettiğim gibi açıklama kısmında üyelik için yazabilirsiniz. O an üye olacaksanız yazın lütfen. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, dünyada iyilik de kötülük de bulaşıcıdır. İyi olduğunuz sürece karşı taraf, yani kapıldığınız kişi diyeyim, şeytan melek kısmını söyleyeyim yine. Şeytan melek gibi düşünün arkadaşlar. Her kötü insan iyi de olabilir, kötü de olabilir. Ama hiç kimsenin seviyesine inmeyin. Her zaman saygılı olun. Saygılı ölün arkadaşlar ki sizden de saygıyla bahsetsinler. Kötü insanlar her zaman biliyorsunuz ki kötülüğünü, saygısızlığını, yaptığı işleri size bulaştırmaya kalkar. Ama hiçbir şekilde siz ona uymadığınız sürece hiçbir şekilde de onun seviyesine inmezsiniz ve aynı olmazsınız arkadaşlar. Her zaman iyi ve saygılı kalırsınız. Bunu asla unutmayın. Size bulaştırdığı anda arkadaşlar ne olur? O iyi olur, siz kötü olursunuz. Hayat bu şekilde ilerliyor. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. Her zaman iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıkta önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.